Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz pençeyi yapacağız arkadaşlar. Bunun gerçekten yapılışı acayip kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şunu şu şekilde parmağınıza takıp on parmağınıza da takıp şu şekilde oynayabilirsiniz. Ee, ya da işte gösteriş amaçlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da e, isteği amaçlı bir şekilde boyayabilirsiniz. Görünüşü şu şekilde görünüyor. Gayet pratik bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım gösteriş amaçlı. Kağıdımızın arkadaşlar şu şekilde ilk ucundan alıp şu şekilde düzgün bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde katladık. Bunu da bir ev şekline getiriyoruz. Düzgün bir şekilde yapmaya özen gösterin bu arada. Ne kadar düzgün yaparsanız şeklini o kadar güzel çıkar arkadaşlar. Şu şekle getirdik arkadaşlar. Hemen şu altta bulunan dikdörtgen kısmı şu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Şurada az bir şey boşluk kalacak. Ona da özen gösterin. Şu şekilde. Şu şekilde bir şeye dönüşecek arkadaşlar. Şurada e, kare dikdörtgen bir şekil kalacak ortada. Şunu ortadan şu şekilde katlayalım. Şu şekilde bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkiye katladık. Bunu da hemen şu şekilde katladık. Şimdi arkadaşlar şu kısım üste bakacak şekilde şu şekilde katlıyoruz. Şurası dik olacak arkadaşlar bu arada. Yamuk olmasın. Şurası dik olacak. Yani şurada dik bir açı olacak arkadaşlar. Şunu da bir kat daha çeviriyoruz şu şekilde. Şu şekilde oluyor. Bunu da bir kere daha çevirdikten sonra arkadaşlar aynı ölçüye geliyor. Ve şurada bir boşluk var. Şu şekilde göstereyim ben size. Şurada bir boşluk oluşuyor arkadaşlar. Bu parçayı da şu boşluğun arasına sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Fazla böyle tıkıştırmayın. Fazla tıkıştırmadan bu şekilde yapın. Görüntü güzel olsun arkadaşlar. Gayet pratik bir şekilde şu şekilde pençemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika içinde şu şekilde açalım. Şunu da şu parmağımıza sokalım. Şu şekilde gayet güzel pençelerimiz oldu. Bunlarla arkadaşlar on tane yapıp on parmağınıza takabilirsiniz. Gayet pratik, güzel bir şey oldu. Zaten videomuz da çok kısa sürdü. Gayet kısa bir sürede on parmağınızda yapıp on parmağınıza da takabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolar için haberdar olmak için kanala gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zil butonunu da aktif ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.